Kripto Tefo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin üzerine konuşacağız. Kısa ve öz bir video olmasını istiyorum. Evet dostlar, e, beklenen kötü durum şu anda bana göre gerçekleşti. Bitcoin kırk iki bin altı yüz altmışın altından mum kapattı. İki defa mum atmıştı ama kapatmamıştı. E, ondan sonra e, tekrar eden iki mum da altında kapattı. İki tane yeşil yapmasına rağmen şu an tekrardan kırmızı üstüne çıkmayı denedi. E, başaramadı. Bakalım tekrardan başarısızlıklar devam ederse ilk aşamada kırk bin sekiz yüz bandına kadar düşeceğini ben e, tahmin ediyorum. Bakalım. Umarım şaşırtır beni. E, Shiba Coin'de tekrardan alım fırsatı veren noktaya yaklaştı. iki bin üç yüz yetmiş dokuz bandında iki bin üç yüz yirmi bandı bizim alım noktamızdı ve diğer bandı iki bin. Yani şu anda e, Shiba Coin, e, Shiba Coin'i almış arkadaşlar için kötü. Fakat almamış veya almış portföyüne ekleme yapmak isteyen sabırlı, bilinçli ve uzun veyahut da orta vade Shiba Coin'den güzel beklentileri olan yatırımcılar için güzel noktalarda. Neden güzel noktalarda? Düştükçe ekleme yapabildikleri için. Ama e, diğer türlü bir yatırımcı po-, şey, profili daha var. Hemen e, para kazanmak isteyen ve sürekli yükselmesini dileyen arkadaşlar için maalesef e, sinir krizleri, psikolojik biraz kötü durumlar, yani nasıl desem depresyon gibi, sürekli grafiğe baktığında e, bir e, sinir, hırs hissetmeler. Bunlar olabilir dostlar. Bunlar olabilir. Tabii ki de olacaktır. Ama ben diğer e, yatırımcı türü için konuşuyorum. Yani ekmeğinize yağ sürüyor şu anda Shiba Coin. Düşüyor çünkü. Neden? Eklemek için fırsat. Sen fırsatı değerlendirirsin, değerlendirmezsin. O sana kalmış. Kendi araştırmanı yapman lazım. Ekstra olarak bitlo nokta com dostlar, e, herkese otuz T L değerinde Waves hediye ediyor. Neredeydi o kampanyalar? Duyurular. Bir saniye hemen geleceğim. Şuradan bir duyurular vardı galiba. Aynen. Bitlo'dan üç milyon T L değerinde Waves. Açıklamalar kısmına kayıt linkini koyacağım. Oradan gidip kayıt olan herkese otuz T L değerinde Waves üç gün içinde hesaplarına geçecek. Kayıt olduktan sonra sizin kendi referans linkiniz var. Eşiniz, dostunuzla kayıt ederseniz onlar da otuzar e, Waves kazanacak. otuz T L değerinde Waves. Size de on beş T L gelecek her birinden. Kampanyanın tek şartı e, doğrulamayı yapmanız lazım. Kimlik doğrulaması ve e-posta doğrulamasını yaptıktan sonra hesabınıza üç gün içinde geçecek. Haberiniz olsun. Bunun da duyurusunu yapalım. Shiba ile ilgili herhangi bir haber var mı diye bakıyorum. E, dünkü haberler var maalesef. E, Robinhood bir öyle bir böyle dansöze bağladı. Robinhood e, platformu da yok yapacağız, yok edeceğiz. Yani bir anda açıklama gelmiyor. Sinir bozucu şeyler. Her neyse. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.